ilerlediği ve bu nedenle daha önce yapılan operasyonlara göre çok daha etkili sonuçlar alındığı bilgisi de Abdülkadir Selvi'nin yazısında var. Selvi hükümete yakın bir gazeteci olduğu için söylediklerini de çok ciddiye almak gerekiyor. Üzerine ne söylüyor? Peki ne zaman bitecek bu? Sonuna kadar devam etmeyecek elbette ama diyor, zamanlamayı devlet seçecek. Doğru bir zamanlamada Öcalan'ın da devreye girmesi söz konusu olabilecek diyor. İşte bütün bunları aynı zamanda dün yapılan açıklamaları Abdurrahman Kurt'la konuşalım istiyoruz. Abdurrahman Bey merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Az önce Celal Başlangıç'la konuştuk. Dün Zübeyir Aydar'la yaptığımız bir röportaj vardı. Oralardan çıkan sonuçlar sanki hükümetin bir İmralı görüşmesine kapı aralaması halinde bu meselenin bitebileceğine ilişkin bir işaret veriyor. Siz katılır mısınız bunlara? Bir de tabii bölgeden izleniminiz nedir? Onu da almak isteriz doğrusu.
Şimdi e, bu meselenin bitmesinin önünde hiçbir engel yok. İmralı ile görüşülmeden de bu mesele bitebilir. E, çünkü bu İmralı ile görüşme meselesinin başından beri şahitlerinden bir tanesi benim.
Hı hı.
Ben iki bin dörtten bu yana bu süreci birebir içinde olan biri olarak gördüm ve o süreç içerisinde hepsi söylendi.
Doğru. Biz de takip ediyoruz.
İmralı ile görüşülürse bu iş biter. Hatta benim Sayın Demirtaş'la yaptığım iki bin on ikide zannedersem Can Dündar'la N T V'de bir programım vardır.
Evet.
Orada ısrarla bunu söylediğinde ben de hükümet sizi bir parti olarak muhatap almak istiyor, bitirmek istiyor. Yani şimdi İmralı ile görüşmenin o gün şartları yoktu. Bu bitirme meselesi, yani bu partiyi kapatma sebebi olabilir. Hazırlıklar yapılmış değildi o zaman henüz o boyutuyla. Dediğim zaman hayır, o görüşülürse biter bu işler demişlerdi ve o görüşmeler, hazırlıklar yapıldı, yapıldığı halde bunlar Öcalan'a rağmen bitmedi. Şimdi bugün gene aynı şey söyleniyor ve hükümet cephesinden baktığım zaman ben onların ne düşündüğünü düşünüyorum şu anda.
Evet.
İki tarafı da hani gözlemleyen birisi olarak. Kesinlikle inanmıyorlardır muhtemelen. Yani bunun da bir zaman kazanma olduğunu düşünüyorlardır. Ee, süreç içerisindeki yeni bir oyalama taktiği olduğunu düşünüyorlardır. Ee, gerçekçi konuşmak gerekirse şimdiye kadar çatışmaların iki bin dörtten bu yana e, hani olmaması için arada olan, hatta şahitlik eden bir olarak ilk defa sürecin farklı işlediğini söyleyebilirim. Nedir fark?
Farklı derken evet. Neyi kastediyorsunuz?
Nedir? İlk defa e, örgüt bu sefer çatışmaların durmasını istiyor.
Yani operasyonların etkili olduğu manası çıkıyor buradan da.
Ben onu görüyorum. Ee, yan, keşke operasyonlar olmasaydı, keşke bu olaylar yaşanmasaydı diyen biri olarak maalesef. Ee, peki sebep ne? Amerika'nın durduğu yer. Onu da gerçekçi koyalım, birbirimizi kandırmaya gerek yok. Ee, olay nedir? Türkiye'nin Amerika ile çelişkileri vardı Suriye üzerinden.
Evet.
Türkiye, hatırlayın, Kobani'yi Amerika'nın keşfi de Türkiye'nin Amerika ziyaretinde onlarla anlaşamayıp gelmelerinden sonraya denk gelir.
Aynen.
Ee, o Kobani olayları esnasında bizim için stratejik değeri yok, maalesef düştü düşecek diyen Amerika olduğu halde bu AK Parti üzerine çok ciddi bir algı olarak yıkıldı.
Orada Türkiye tezlerini savunmadığı için Amerika ile anlaşamadı. Geri geldi, Amerika Kobani'yi keşfetti ve savaş şiddetlendi bu bölgede.
Evet, daha, daha gerçekçi bir noktaya koyduk. Peki aynı gerçekçi bakışla ne zaman bitecek?
Devam edeceğiz. Bunu hükümet bir yandan Amerika ve Batı'nın bu e, bölgeyi kendilerinin dizayn etme çabasına karşı dururken bir yandan içeriden bunu e, çatışma olmadan e, bitirip daha güçlü çıkabilme arzusundayken bunu başaramayacağını gördü ve maalesef açmak durumunda kaldı. İşte iş oradan sonra ters döndü. Gerçekçi olalım diye söylüyorum.
Aynen.
O zamana kadar bu süreç maalesef istismar edildi. Örgüt sürekli bitirmekten, bitirmeyi bir şantaj aracı. Hatta iki bin dörtten bu yana Avrupa Birliği sürecindeki demokratikleşme bile şantaj, şantaj aracı olarak kullanıldı maalesef. Ve süreç maalesef heba edildi. Şimdi gelinen noktada.
Evet. Asıl önemlisi yarın ne olacak?
Evet, ona baktığımız zaman şu. Hepimizin bildiği bir gerçek üzerinden birbirimizin canını yakmaya devam ediyoruz. O da bu Kürt sorunu Türkiye içerisinde silahla ne ordu tarafından bitirilebilir, ne P K K tarafından herhangi bir köy dahi ele, ele geçirilebilir. Ama çok can yakılabilir. Bizim otuz yıldır test ettiğimiz gerçeği tekrar birçok gencin hayatına rağmen yaşamak durumunda bırakıldık maalesef.
Ve hala da aynı.
Ve hala da aynı. Yüreğimizi, canımızı sanatırcasına, gözümüzün içine baka baka hiçbir sonuç üretmediğini bildiğimiz halde devam ettiriliyor.
İnsanın da, insan da buna sinirleniyor. Yani bir tarafta siyaset, bir tarafta strateji, bir tarafta dünya ile dengeler, bir tarafta uluslararası dengeler, bir tarafta istihbarat örgütleri. Ama yanınıza şehit geldiği zaman, yanınıza başka bir insanın işte ölüm haberi geldiği zaman bunun yani bir izahı olmuyor.
Yeni geldim, cenazelerin başına gidip geldim. Yüreği yanan ailelerin içinden geldim.
Evet.
Şimdi e, bu dile kolay evinden yirmili yaşlarda çocuklara toprağa vermiş olmanın ne olduğunu anlamak.
Yani strateji falan güzel, böyle bir çok süslü laflar ama Diğer tarafı herhalde can yakıcı
evet. Keşke bir başka boyut gerçekçi olmak adına Kürt sorunu keşke Kürtlerle Türkler arasında, Türkiye için söylüyorum en azından, kalan bir sorun olabilseydi biz bunu gene çözerdik. Ama maalesef şu an içerisinde yanı başımızda bir dünya savaşı var.
Evet.
Vekaletler üzerinden yürütülen bir dünya savaşı var. Hamlelerin orayla bağlantısını göz ardı ederek içeriği anlamamız mümkün değil. İçerideki yerel siyasetin bile orayla bağlantısını görmezden gelerek bunları anlamamız mümkün değildir. Birbirimizi kandırmış oluruz.
Yarın ne bekleyelim Abdurrahman Bey?
Şunu söylemek istiyorum. Özet. Yani Türkiye içerisinde silahın ve kanın e, yarayı derinleştirip gecikme, iyileşmeyi geciktirmekten öte hiç kimseye bir faydası olmayacak. Bu savaşın, bu çatışmaların kazananı asla olmayacak. Kim öbürünü sıfırlasa, herhangi bir taraf öbürünü sıfırlasa bile olmayacak. Çünkü içeride bıraktığı yaralar, Bize bıraktığı tahribat e, sonuç olarak çatışmalar zorunlu bir şekilde bitirilmiş olsa bile onarılması zor bir hale gelebilir. Olması gereken ne? Şimdi Kürtler kızgın, açık söyleyeyim, bölgeden geliyorum. Hem AK Parti'nin önde gelenlerin bir kısmı insanların diline ilişkin kızgınlıkları var ama bugün daha çok şu anda, şu aşamada, son süreçte örgütün eylemlerine ciddi bir kızgınlık var.
Hı hı.
Ve asayiş e, noktasında kendini güvende hisseden bunları çok daha rahat söylemeye başlıyor. Çok daha rahat söylemeye başlıyor. Bakın daha gencecik bir doktoru yol e, kestirmesinde tarayarak öldürüldü.
Evet.
Cerrahpaşa'da okumuş. Dicleli, babası inşaat işçisi olan bir çocuktu. O zor. Ben üniversiteyi o, o şekilde okuyan birisi olarak nasıl bir çocuğun Cerrahpaşa'da okum, oralardan okumak için neler çekerek okutulduğunu bilen birisi olarak bunu benim anlamam, kabul etmem, bu halk adına iyiliktir diye görebilmem asla ve kat'a mümkün değil. Şimdi Öcalan'la görüşmenin gerek yok.
Söz konusu olmaz tabii. Yani savaşta bile doktorların durumu ayrı. <laughs> Bakın.
Öyle. Ama bakın özet. Türkiye'de bu devlet, şu anki devlet, doksanlardaki devlet değil. Örgütün de doksanlardan çıkması gerekiyor. Ve şunu söylüyorum çok net. Eğer onlar desin ki biz Türkiye'deki silahlı çatışmayı bırakıyoruz, çekiliyoruz silahlarımızla sınır ötesine, onlara sıkılacak kurşunun önünde ben durmazsam bunu yazın anlama ve ben bütün e, iddialarımdan, siyasi hayatımdan vazgeçeceğimi buradan ilan ettim. O kurşunun önünde ben dururum.
Ama burada yine siyaset devreye giriyor. İnsanların canı önemsizleşiyor. Peki yine siz e, sürekli altını çizdiniz, gerçekçi bakarak, gerçekçi bakarak, yine gerçekçi bakarak soruyorum. Yani ne bitirecek bunu? Yine uluslararası dengeler, bölgedeki dengeler, e, işte Amerika'nın tutumu, Türkiye'nin durumu, onlar mı bitirecek yani?
Şimdi bu vurgunu açmadan artık bunu yapmak zor. Şimdi Suriye stabil olmadan bu iş biraz zor. Açık söylüyorum. Suriye'nin stabil olmasıyla ilgili. Ama şu Suriye'deki aslında güvenli uçuş bölgesi, aslında Suriye'nin de stabil hale getirilmesi. Bakın sadece Kürt meselesi değil. İşte gördük bugün Türkiye'de denizlerden kıyılara vuran insan
Evet, yaklaşık yarım saat bu meseleyi konuştuk. Gerçekten o da çok can acıtıcı, can yakıcı bir durum.
Şimdi biz bizim bütün dünyanın gözünün önünde olan bu şeyi hepimizi sorumlu tutuyor. Vallahi billahi bu dünyada bunu görüp de sorumlu olmayan bir tek fert yok. Şimdi biz sadece Kürt sorunu değil. Suriye meselesinde de maalesef uzaktan sadece istatistik ve kendisi için getirisi götürüsü üzerinden hesap yapan ülkeler bizim bu acımızı anlamakta zorlanıyorlar. Ama en azından biz bu ateşe bir su dökmek için sadece Kürt sorunu değil, bölgedeki insanların bir silahları sustuğunda bir bismillah, bir nefes alın, bir birbirinizin yüzünü görün. Karşınızdaki kim bir anlayın, tanıyın, belki paylaşacağınız şeyler kavga etmenizi gerektirmiyordur diyebileceğimiz bir soluklanmaya ihtiyacımız var.
Çok doğru söylüyorsunuz ama Suriye'deki stabil durumu beklemek kadar bir imkanı var mı Türkiye'nin? O kadar,
Hayır, onu beklemek zorunda değiliz. Biz böyle bir dayatılıyor.
yani oradaki düzelmeden burası düzelmeyecekse çok çok acı çekeceğiz demektir, değil mi?
Maalesef bu, bu bize dayatılıyor. Şöyle bir gerçeklik var.
Anladım. Ama işte bu dayatmanın dışına nasıl çıkılacak?
Olan
Orada bir formüle ihtiyaç var.
bakın AK Parti bu konuda gerçekten duyarlı davranmamış olsa, bir eski siyasi yapı, siyaset yapı parti olduğu için savunmam, bundan emin olun.
Evet.
Gereken her şeyi söylerim. Bugün o şartlar varken bunu heba etmeyi ben çekemiyorum, katlanamıyorum ve bu benim canımı yakıyor. Bugün o şartlar var. Onun için söylüyorum. P K K da desin ki ben çekiliyorum, silahsız siyasetin önünü açıyorum.
Sağlık, sağlık iptal.
Onlara gelecek her türlü operasyona, kurşuna karşı biz durmasak o zaman bizi sorumlu tutsunlar.
Sağlık iptal.
Ama burada çok net bir şey var. Örgütün artık silahları susturması gerekiyor. Türkiye'deki siyasetin üzerinden bu gölgeyi çekmesi gerekiyor. Türkiye askeri vesayetini ortadan kaldırdı. Örgütün de Kürtler üzerindeki siyasetteki vesayetini kaldırması gerektiğini vakti çoktan geldi geçiyor. Bunu anlaması gerekiyor. Bu kadar basit Türkiye için.
Bu da, bu da herhalde e,
Gerisi bize ait bir şey. Biz halkız.
bu da bu da herhalde insanların e, daha doğrusu silah istemeyen insanların biraz sesini yükseltmesiyle mümkün olacak.
Hakkımızın ne olduğunu biliyoruz. Evet.
E, böyle bir süreç beklenecek anlaşılan.
Evet. Bugün Selahattin Bey'in cesur açıklamaları vardı.
Evet.
Kimileri işte e, ikircikli oyun diyor ki ne olursa olsun her cesur ifadeyi arkasını eşmeden, eşelemeden doğruya hizmet ediyorsa eğer desteklemek zorunda.
AK Parti'nin buna sahip çıkmamasına ne dersiniz? Bu açıklamalara.
Geçmişteki güvensizlikler diyorum ya, ben bu sürecin başından beri az önce başında aslında ifade ettim size nasıl okunacaktır diye. Çünkü geçmişinden bugüne hep bu maalesef böyle bu şekilde istismar edilince bu tarafta böyle bir şey var. Araya araya
Yani bir H D P'nin H D P'nin oyun dışına çıkarılması, H D P'nin hükümet tarafından çok ciddi bir biçimde hedef alınması bu stratejik bir hata değil mi? Çünkü sonuçta H D P'de barış diyor. Öyle ya da böyle. Barış diyor. Silahlar konuşmasın diyor. Ama şimdi P K K neyse H D P'de o. Hükümet açısından baktığınızda.
Doğru bulmam. Yani H D P'nin oyun dışına çıkarılması doğru değildir. Diyorum ya, Selahattin Bey'in bugünkü açıklamaları ne maksatla olursa olsun eğer doğruyu ifade etmişse o boyutuyla sahiplenilmelidir.
Evet.
Şimdi burada bize bu gerekli. Belki Selahattin Bey'e bu konuda Türkiye toplumu bu, e, bu doğrularına bir destek versek söylediği diğer yanlışları da o da yapmayacaktır belki.
Aynen.
Ama biz bunu yapmıyoruz ki. Bir yanlışı varsa bütün doğrularıyla beraber kurban ediyoruz insanlarımızı. Bu AK Parti için de geçerli değil midir?
Aynen. Peki e, son bitirirken konuşalım. Yani bu, bu işin sonunu nasıl görüyorsunuz? O yine gerçekçi bakarak.
İyi görüyorum.
İyi görüyorsunuz.
İyi görüyorum.
Peki uzun, uzun mesafede mi görüyorsunuz?
Çok mutluyum. Niye iyi görüyorum?
Kısa mesafede mi?
Uluslararası bütün tezgahlara rağmen bütün bu bahsettiğim halk diye bir şey var. Ben sahadan geliyorum şimdi. Halk kızgın, kırgın ve doğruyu biliyor halk. Nerede olması gerektiğini biliyor.
Peki H D P'den kopmuş durumda mı?
O halk
P K K'ya kızıyor da H D P'den kopmuş durumda mı halk?
orada AK Parti ile H D P arasındaki yanlışlardan, şimdi mesela şunu şunu söyleyeyim, o taban, H D P'ye oy vermiş tabanda P K K'ya kızgınlık var. H D P'nin bu konuda elinden geleni yapmasını bekliyor, yeterli bulmuyor. Bu konuda yeterli bulmamakla beraber AK Parti'nin de bu konuda henüz kendini anlatabildiğini o kitleye söyleyemiyor.
Evet, bir önceki seçimden çok farklı görünüyor. Çok teşekkür ederiz Abdurrahman Kurt, katıldınız ve gerçekten önemli açıklamalar yaptınız.
Evet.